Herkese merhaba. Bugün sizinle görsel üretim dünyasında oldukça farklı ve aynı zamanda son derece güçlü bir yapay zeka aracını keşfetmeye çalışacağız. Tabii yine en güzel kısmı tamamen ücretsiz olması. Ne aylık ne yıllık ücretler ödemeden sıfır maliyetle dilediğiniz kadar görsel üretebileceksiniz. Düşünün, Midjourney gibi yapay zeka platformlarına tam alışıyorsunuz, öğreniyorsunuz ama derken bir anda ödeme planı karşınıza çıkıyor. Ama bu araçta öyle bir zorunluluk yok. Sınırsız üretim özgürlüğü sunuyor. Üstelik sadece kaliteli görseller üretmekle kalmıyor. O kadar hızlı ki bazen siz yazmadan önce sonucu ekranda görebiliyorsunuz. Ayrıca alıştığımız prompt yazma modellerine alternatif olarak sadece birkaç etiketi seçerek görsel oluşturabilmek gibi yenilikçi bir modül de var. Kısacası hem yeni başlayanlar hem de profesyoneller için güzel bir hazine gibi.